Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir şey söylemek isteyeceğim. Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki 3.8 geliyor. Aynen 3.8 geliyor arkadaşlar. Az kaldı. Yeni sezon geldiğinde ben yanımdaki kardeşimle Fatih'e kasmayı düşünüyorum. Fatih'e kasma videoları göndereceğim. Arkadaşlar o videolar biliyorsunuz ki tüm videolarıma falan emek verdim sizin için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olun.
Nasıl bir ses? <laughs> 30 abone olacağız yakında. 29 abone neyiz? Bir 40 ile 50'lere ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Fatih'e kasmak için, yani sizin için falan hep Fatih'e kasma videoları falan çekiyorum. Ve emek de veriyorum bu videolara. Kardeşimle Fatih'e kasmayı deneyeceğiz. Lütfen siz de bize yardımcı olun. Abone falan olun. Bizi ümitlendirin arkadaşlar. Fatih olmak istiyoruz kısacası. Ve abonelerim falan olmasaydı, yani siz falan abone falan olmasaydınız bana, ben hiç buralara gelemeyecektim. Her şey sizin sayenizde. Siz abone olmasaydınız, siz de biliyorsunuz ki 30 abonelere, 29 abonelere ulaşamayacaktık. Siz bana abone olun ki ben ümitleneyim arkadaşlar. Lütfen annenizin babanızın telefonundan da abone olun. Böyle abone kazanmış olurum. Ve video çekerken daha mutlu olabilirim. Uzun süredir video göndermiyorum. Ama ya diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.